Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası olarak İstanbul Müzik Festivali'ni destekliyoruz. Çünkü müziğin birleştirici gücüne inanıyoruz.
İstanbul Müzik Festivali'ne olan desteğimiz uzun yıllardan beri sürüyor. Neden derseniz, nasıl bir kurumu desteklediğiniz birazcık da sizin kendi kurumunuz hakkında, kurum kültürünüz ve değerleriniz hakkında da bilgi veriyor. Bu manada Tekfen Vakfı'nı İ K S V'nin bir sponsorundan öte bu kurumla kader birliği yapmış bir paydaş olarak görüyoruz.
Konser salonlarında olamasak da evlerimizde konser heyecanını yaşamak bizim için bu dönemde önemli ve güzel anılar oldu. Bu anlamda bizim ümidimiz yine yaz başlarken yine dostlarımızla hep birlikte konser salonlarında festival coşkusunu tekrar yaşamak. Teşekkür ederiz.
BİFO özel konserlerini izlerken kayıtlarda ve konserlerde hissettiğimiz heyecanı yeniden hissetmek çok güzeldi. Bu konserler sayesinde mesafeleri kaldırıp yeniden izleyicilerimizle buluşabildiğimiz için çok memnunuz.
Festivalin kayıtlarını bankamızın desteğiyle gerçekleştirdiği bir konseri izleyiciyle buluşturmanın da sevincini yaşıyoruz. Çevrim içi konserleri ben çok özlediğiniz, uzun süredir görmediğiniz birisiyle görüntülü görüşme yapmaya benzetiyorum. Çok güzel, çok mutlu edici, özlem giderici ama asla kavuşmak gibi değil. En kısa sürede sahnelerimizde canlı izleyeceğimiz konserleri hep birlikte dakikalarca alkışlamayı diliyorum.
Konserleri çevrim içi izlerken uzaktan bile olsa müziğin ruhumuza ne kadar iyi geldiğini bir kez daha deneyimledik. Festival mesafelere meydan okudu ve ruhumuzu dinlendirdi.
T S K V olarak kültürel gelişimin kalkınmanın ayrılmaz bir unsuru olduğunu düşünüyoruz ve bu bakış açısıyla yaklaşık otuz yıldır İ K S V Müzik Festivali'nin destekçileri arasında yer alıyoruz. Bu süreçte İ K S V Müzik ekibiyle birlikte çok keyifli ve birbirimizi besleyen bir gönül birliği kurduk ve desteğimizi yenilikçi adımlarla geliştirdik. Festivale verdiğimiz desteğin anlam ve değerini gerçekten bizlere fazlasıyla hissettiren İ K S V ve İstanbul Müzik Festivali ekibine, e, teşekkürlerimi göndermek istiyorum. Dileriz ki seneye o güzel mekanlarda tekrar birlikte olur ve müzisyenlerimizi ayakta alkışlama fırsatı yakalarız.
Kültür ve sanat alanında yapılan çalışmaları desteklemek kurulduğumuz günden beri bizim için bir sorumluluk. İçinde bulunduğumuz bu zorlu koşullar ve zorunlu kısıtlamalar nedeniyle dijital ortamda bu festival gerçekleşti. Bu festival çok daha geniş kitlelere ulaştı diye düşünüyorum. Belki de bu durumun getirdiği avantaj da budur. Bundan sonra da seve seve beraber olmayı arzu ediyoruz.
Sanatın toplumu iyileştirici etkisi, özellikle müziğin toplumun her kesimine ulaşmadaki hızı bizi İstanbul Müzik Festivali'ni desteklemeye odakladı. Yeni dinamiklere hızlı refleks gösteren markalardan biri olarak temennimiz gelecek yıl mekanların muhteşem akustiğinde tüm duyularımız ile müziğin ritmine karışmak. Sanatı seviyor ve destekliyoruz. İstanbul Müzik Festivali ekibini başarılarından dolayı tebrik ediyoruz.
Şirketlerimizin bulundukları topluma karşı görevleri olduğunun bilincindeyiz. İstanbul'un kültürel açıdan dünyanın en önemli metropolleri arasında yer almasını Uluslararası İstanbul Müzik Festivali'ne de borçluyuz. Bu da İstanbul'un olumlu ayrıcalığını, dolayısıyla değerini kat kat artırmış oluyor. İstanbul Festival Orkestrası konserini online izleme tecrübesi beklentimin üstünde oldu. Programa çok uygun bir mekan olan Tophane-i Amire'de çekilmiş olması, müziği daha iyi hissetmemizi sağladı.
bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da bir müzik festivali düzenleneceği, e, haberi çıktı. Hepimiz tabii ki buna çok heyecanlandık. İstanbul'da festival, ne demekti bu? Hayal bile etmesi zordu. Festival gelişti, uluslararası bir festival hale geldi. Bu da yardımlarla, hepimizin katkılarıyla oldu. Ben de ufak bir katkı verdiğim için çok mutluyum. Bununla övünüyorum.